Herkese merhaba arkadaşlar. Duvardaki bantı sökeceğiz. Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım. Şimdi bizim burada daha önce boy aynası vardı. Biz bu boy aynasını Asya o zaman küçüktü. Gel bakayım yavrucuğum sen de böyle. Asya o zaman küçüktü. Gelip gidip elliyordu yavrucuğum. Dedim ki hani ayna kımıldamasın diye buraya çift taraflı bantla aynayı yapıştırmıştık biz. Sonra işte Asya büyüdü. İşte buraya yeni ayna aldık. Duvarımızın boyanması lazım. İşte ne yapacağız? Çift taraflı bantı sökmek istedik. Hani spatulayla kazıdık, ettik, ıslak bezle işte ne bileyim vesaire vesaire kazıdık elimizden geldiğince ama tam olarak temizlenmedi. Yani bunun üstüne bu şekilde boya yapılmaz dedik. Ve yapışkanı çıkarmaya çalıştık. Bununla ilgili bir video çekelim istedik. Belki bizim gibi bu durumdan
Böyle
muzdarip olan birisi varsa en azından işini görür. Videomuz fayda olur diye bir video çekmek istedik. Hadi kızım birlikte gösterelim şimdi. Evet, şimdi bakın çift taraflı bantı kazıdım ben. Bu şekilde anca bu kadar temizlendi. Bunun üstüne boya vursak boyanın altında belli olacak. Kötü görünecek. Biz onun için bunu temizlemek istiyoruz. Yani şunun gibi olsun istiyoruz. Şimdi nasıl yapacağız onu göstereceğiz size. Ne lazım kızım bunun için bize?
kurutma makinesi lazım.
Evet.
Yani saç.
Fön makinesi. Evet. Yani ya sıcak hava tabancası ya da bu şekilde işte saç kurutma makinesi olur. İşte fön makinesi olur. İşte ne bileyim ne diyorlar işte. Bu tarz bir makine bizim için yeterli. Yapmamız gereken tek şey çift taraflı bantın üstüne bunu sıcak havasını verip sonrasında da parmağımızla temizlemek olacak. Evet kızım. Şimdi Asya sıcak havayı verecek oraya. Evet. Şimdi parmağımız yardımıyla bakın bu şekilde aşağı doğru bastırıyoruz. Bakın görüyor musunuz nasıl çıkıyor? Bakın görüyor musunuz? Tertemiz oluyor. Şimdi kızım birazcık daha hava tutsun buraya. İyice yumuşasın. Evet. Şimdi bu çok sıcak oluyor. Buna dikkat edin.
Eliniz yanabilir.
Evet. Benimki yandı şimdi göstereceğim. Bakın görüyor musun? Ne kadar güzel oluyor.
Tertemiz. Hiç bant sürmemişsiniz gibi değil mi?
Evet. Diğer türlü zımparayla uğraşsanız veya atıyorum başka şeylerle uğraşsanız ya tekrar alçı çekmeniz gerekecek bir şey olacak. Bu çok basit. Niye? Çünkü sıcağı yiyince bu yapışkan eriyor. Eriyince de rahatlıkla parmağınızda kaldırabiliyorsunuz. Diğer türlü spatula ile ben denedim. Olmadı. Devam ediyorum. Evet, görüyorsunuz. Gayet başarılı bir sistem.
Mantıklı sistem.
Çok mantıklı, evet. Yani bir şey yapacaksanız ya güzel yapacaksın ya da yapmayacaksın. Biz güzel yapmanın peşindeyiz. Biraz zahmetli oluyor ama tabii güzel olsun diye uğraşıyoruz.
Biz çabalıyoruz.
Bu güzel olsun diye uğraşırken de bu videoları sizinle paylaşıyoruz. İnşallah bir faydası oluyordur sizlere de. Bakın ta şuradaydı. Aşağı kadar getirdik, görüyorsunuz. Evet. Evet. Bunun için tek dikkat etmeniz gereken şey çok sıcak oluyor. Parmağınız yanıyor. Bakın benim bu parmağım yandı. Sıcaktan oldu. Evet. Evet Asya'cığım. Şimdi videomuzu kapatabiliriz.
Abone olun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.
Evet, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben bu güzel kızımla beraber videolarıma devam edeceğim. Biraz eğlenceli, biraz komik, birazcık da faydalı videolar çekmeye devam edeceğiz.
Like atmayı da unutmayın. Hiç kimse atmıyor.
Bu da Asya'nın ricası. Artık kırmazsınız herhalde. Teşekkür ederiz. <laughs> Asya çok yoruldu.